Ki.
Overlok makinesi ilk geldiğinde şu anki gördüğümüz gibi hangi rengin hangi, nereye yerleşeceğini çok güzel bir şekilde bize takılarak gösterir. Ben hiç overlok makinesinden anlamayan biri olsam ve overlok almış olsam neye bakarım? Şimdi şurada bize bir levha veriliyor. Bu levhada e, sarının, kırmızının, yeşilin ve mavinin nerelerden geçtiğini tek tek bize işaretliyor. Hemen altına geldiğimizde de buradaki adımların taktığımda nasıl olur ya da takmadığımda nasıl olur diye bize gösteriyor. Mesela şimdi şuraya bakıyorum. Ee, sarıyı taktın, kırmızıyı taktın, yeşili taktın ama mavi yok. Nasıl bir görüntü elde edersin? Burada bize gösterdi. Buraya geldiğimde de yeşil olmadan nasıl bir görüntü elde ederim? O var. Hepsinin takılı olduğundaki görüntü de şu. Eğer bunların hepsini ben takarsam penye dikişlerimi çok güzel bir şekilde yaparım. Ee, ama diyelim ki sadece overlok amaçlı, yani kumaşın kenarının temizlenmesini istiyorum ve elimde de dört tane ip yok. Ne yapacağım o zaman? üç tane ip takabilirim. Onda da sadece kumaşın overlock'unu çekmiş olurum. Ee, şimdi her seferinde bu aşamalardan geçerek ip takmak zor. Ama ben ipi yukarıdan kopardığımda şuraya bakabiliriz. Şunu açalım. Her seferinde tek tek ip değiştirirken uğraşmıyorum. Ne yapacağım bunun için? Önceki derslerde de yapıyorduk, görüyordunuz belki. Bunu burada sarı zaten açık olarak verilmiş. Bilerek zaten böyle yapıyorlar. Şuradan geçirdim delikten. Sonra bunu şöyle güzel bir şekilde her ikisini şöyle tutup böyle bir düğüm atıyorum. Düğümü eğer kalın atarsam gözlerden geçmez. Bir tane makas alalım. Sonra aynı işlemi kırmızı için de yapacağım. Kopardım. Getirdim buradan.
Ha, bize hazır geliyor ama biz ipin ucunun devamını getiriyoruz.
Aynen, biz devamını sağlıyoruz. Öyle yapıp çektiğimizde de zaten bir sıkıntı yaşamayacağız.
Hocam peki üç iplik taktığımız zaman hangilerine takacağız?
Baştaki üç.
Sonuncuya takalım.
Sadece su dördüncüyü takmıyoruz.
üç, baştaki üç. Tamam.
Şimdi şu, yani buradan bir ve iki iğne demek. En sondaki alt iplik örmesi.
Hmm.
E, onun yanındaki de üst iplik örmesi.
Önemli olan bu üçü.
O üçü.
Tamam.
İp değiştirirken hocam her zaman böyle renklilerle mi bağlayacağız?
Yok. Mesela şimdi ben bunu çekeceğim. Ne olacak? Ee, siyah kalmış olacak.
Siyah.
O zaman siyaha yeni eklediğim rengi ekleyeceğim.
Yani bu ipi burada keseceksin. Çekip çıkarmayacaksın. Şuradan kesip buradan uzun bırakacaksın. Tekrar bağlayıp diğer rengi takacaksın.
Öbür ipi beyazı takacaksın mesela.
Aynen.
Hmm. Dikiş ipini de şurada e, bırakıyoruz ya fazla. Burada da burada bırakacağız.
Aynen. Burada da bu kısımları aynı şununki gibi uzun bırakacağız.
Anladım.
Bu sayede de her seferinde tek tek çıkma olmayacak. Tek şey ne olabilir? Bu e, lüperlerden geçer. Lüperler dediğim şu içteki kısımlar. E, iğneye gelince tabii düğüm olduğu için geçmez. İğnenin geldiği yerde tekrar iğneyi çıkarır takarsınız. Ama bazen orada da sorun olmuyor. Şöyle yaptık. Gördüğünüz gibi aynı şekilde bağlıyorum.
Gelelim bu kısma. Şimdi bağlamaları yaptım. Şuralardan da geri alayım. Renkleri de görün siz. Nasıl ilerlediklerine de bakın. Şöyle içine bırakalım. Şimdi zaten dediğim gibi her şey renklerle tanımlanmış. Ben bunu hiç buradan bağlamasaydım da buradan hareketle ilerleyebilirdim. Şimdi şunun şeyi açarken nasıl açıyorum? Önce geriye iteceğim, sonra bırakacağım.
Hmm.
Tamam, bu önemli. Çünkü şöyle yaptığımda, açmaya <laughs> çalıştığımda bu açılmaz. Mantık bu tarafa doğru çek, sonra bırak.
Hmm. Raylı.
Hı hı. Ara ara bunun da temizliğinin, iç temizliğinin yapılması gerekiyor. Şu kısımlarda eğer kumaş tozları birikirse, e, ipin ilerlemesini engeller ve bolca ip kopması yaşarız. Peki ipler takıldı. Bu kısımlar ne işe yarıyor? Biraz da bundan bahsedelim. Şimdi kumaşımın kalınlığına göre, e, buradaki yerleri ayarlıyorum. Şimdi makine geldiğinde bize tamamen ayarlanmış olarak gelir. üçte duruyor. Buraya da geldiğimizde birde duruyor. Şu kumaş kalınlığı demek. Tamam mı? Ben aşırı kalın bir ürüne overlock yapacaksam, kışlık kaşe dikiyorsam bunun yerini aşağıya da yukarı olarak ayarlayacağım. Ee, ya da ince bir kumaş çalışıyorum. Onu yine ayarlamasını buradan yapacağım. Şu kısımda da aynı dikiş makinesi mantığı. Şimdi burayı çevirdiğimde şurası ilerler. Kumaşım sıkıştı. Genelde sıkıştığı zamanlarda e, makinem dondu, ilerletemiyorum. Ne yapacağım? Buradaki pedalı öne, yani kendime doğru çevirerek iğnemin şöyle hareket etmesini sağlayacağım. Tamam. E, sonrasındaki kısım burada açma kapama tuşumuz var. Açtığımda direkt zaten e, ne oldu? Işık geldi. Şöyle çevirdiğimde bakayım görünüyor mu? Şurada bir mandal var, görüyor musunuz?
Hı hı.
Bu mandal şöyle bu ayağın inip kalkmasını sağlar. Şimdi kaldırdım ki alttaki kumaş gitsin. Deneme parçalarını bırakalım. Kendi deneme parçamızı alalım. Ee, şuradaki bıçağı zaten çok net görüyoruz. Şurası bıçak. Şu şey.
Hmm.
Tamam. Ben bunu, yani kumaşımı dikerken